Az hasarlı. E, az hasarlı binaya sen orta hasarlı yazmışsın ama sonuna kadar bunun tapuya da işlenmiş, sonuna kadar orta hasarlı olarak gidiyor.
Kahramanmaraş İtü Mezunları Derneği, kentte görev yapan basın mensupları ile bir araya geldi.
altı Şubat depremlerinden sonra herkes konuşuyor. Bu şehrimize üniversitelerden geliyorlar. Onlar da raporlar hazırlıyorlar ama hala orta noktayı bulamadık. Biz teknik üniversite mezunları olarak bu orta noktayı bulmak, bazı konularda yol göstermek amacıyla bir rapor hazırladık.
altı Şubat depremlerinden sonra İstanbul Teknik Üniversitesi bilim insanlarının hazırladığı rapor ve bilgilerin ışığında depremden önce yaptıkları araştırmalar ile depremden sonra sahadaki çalışmalarını değerlendirmek üzere hazırladıkları teknik raporu basın mensuplarıyla paylaştı.
Şehrimizin geleceğini düşünerek yanlışları zamanında uyarmak ve vatandaşın mağduriyetini önlemek amacıyla bunu, bu, burayı özellikle belirtmek istiyorum. Vatandaşımızın, Kahramanmaraşlı vatandaşların mağduriyetini önleyebilmek amacıyla bu raporu hazırlayıp basına, ilgili makamlara ve kamuoyuna duyurmak mühendislik yeminimiz ve inancımız gereğidir. Özellikle bu son cümleyi de tekrar etmek istiyorum. Biz bu görevi yerine getirirken yaptığımız mühendislik yeminini esas alıyoruz ve inancımız doğruları zamanında duyurmak e, göreviyle bunları yaptırıyor bize. Bu arada şunu özellikle belirtmek istiyoruz. Biz, bizler bu şehrin çocuklarıyız, bu şehrin mühendisleriyiz, bu şehrin bilim adamlarıyız. Ama ne yazık ki bu şehrin bilim adamlarına dışarıdan gelen bilim adamları veya örnek veriyorum çevre ve şehirciliğin insanları en ufak bir şekilde hiçbir şey sormuyorlar. Tamamıyla Ankara'dan gelenler kendim yaptım, kendim ettim sistemiyle projeler hazırlıyorlar ve dayatma şeklinde sunuyorlar. Biz buna da itiraz ediyoruz. En azından yerelde, yereldeki mühendislerin de dinlenerek, fikirlerinin alınarak bu raporların hazırlanmasından yanayız. Ve şunu da belirtmek istiyorum. Dile getirdiğimiz teknik konuları idarecilerimizin de bildiğini düşünerek, siyasetçilerimin de desteğini alarak kısa zamanda çözüm üreteceklerine inanıyoruz. Yani bunu özellikle belirtmek istiyoruz. Şu anda şehrimizin yönetiminde olan idarecilerimiz bu anlatacağımız konuların hepsine vakıflar. Ama Hedef çözüm üretmek ve biz yine ümidimizi kaybetmedik ve idarecilerimizin ve siyasetçilerimizin bir arada bu konularda çözüm üreteceğine inanıyoruz. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Amaç kaos yaratmak değil, amaç çözüm üretmektir. Biz bu konuda idarecilerimize ve siyasetçilerimize de güveniyoruz.
Burada yapılan açıklamada hazırladıkları detaylı raporu yerel yöneticilerle de paylaştıklarına vurgu yaptılar.
Asrın felaketini yaşadık. Çok acele ile mühendislik parametrelerine göre değerlendirilmeden hasar tespit, tespit çalışmaları yapıldı. Binlerce vatandaş mağdur oldu. Hasar tespit çalışmaları acilen işin uzmanları tarafından yeniden değerlendirilmelidir. Yıkılması gereken binalar yıkılmalıdır. İnsan hayatı riske atılmamalıdır. Ama yanlış değerlendirilen orta hasarlı binaların yıkılması önlenerek milli ekonominin de zarar görmesi engellenmelidir. iki. Hiçbir bilimsel veriye dayanmadan yeterli sayıda ve doğru olarak yapılacak temel sondajları, jeolojik çalışmalar, jeofizik çalışmalar ile tespitler yapılarak son, sonuçlandırılması gereken mikro bölgeleme çalışmaları acele ile raporlanarak onaylanmıştır. on on beş katlı binaların bile yıkılmadığı alanlar uygun olmayan alan ilan edilmiştir. Bu rapor sonuçlarına göre şehir sanki katledilircesine uygun olmayan alanlara bölünmüş ve binlerce insan mağdur edilmiştir. Kahramanmaraş'ı Doğu Anadolu fayında meydana gelen yedi nokta sekizlik deprem yıkmıştır. Bu büyük deprem yüz kilometre kuzeyimizdeki Çardak fayını da tetikleyerek yedi nokta yedi aletsel büyüklükte bir deprem daha yaratmıştır. Kahramanmaraş fay zonu diye şehir merkezine yerleştirilen hiçbir fay kırılmamıştır. Çünkü bu bindirme faylar deprem üretecek nitelikte değildir. Bu bindirme faylarını baz alarak Kahramanmaraş'ta imar alanlarını değerlendirmek yanlıştır. Yaşadığımız depremlerde hem Doğu Anadolu fayı hem de Çardak fayı üzerinde altmış birin üzerinde büyük ve küçük ölçekte artçılar ve depremler meydana gelmiştir. AFAD'ın Maraş merkezinde bir tek artçı kaydı yoktur. Şehrimizin merkez merkezi, şehrimiz merkezi eski tabi dokusuna uyularak düşük katlı yapılarak depreme dayanıklı olarak yeniden inşa edilmelidir. Deprem enkazları Erkenes Çayı'nın kum ocaklarının çukurluklarına dökülmüştür. Bu çok önemli bir konu. Bu enkazların içindeki her türlü hastalık yapıcı mikrobik unsurlar, insan cesetleri, köpek cesetleri, her türlü mikrobun barındığı e, enkaz e, kalıntıları Erken kum ocaklarının kum alındıktan sonra meydana getirilen çukurluklarına doldurulmuştur. En kısa sürede insanlara ve çevreye zarar vermeyecek şekilde depolanarak yeniden tecrit edilmelidir. İTÜ Mezunları Derneği olarak hazırladığımız detaylı raporumuz ekte sunulmuş olup yerel yöneticilerimize de arz edilecektir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.